Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda birinin hayatından geçmiş oldun. Be. Bu arada ben bir şey fark ettim sevgili izleyiciler. Ben kendim olduğumda şarkı söyleyemiyorum. Yani feci detone oluyorum, öyle böyle değil. Ama başka birini taklit edersem böyle şarkıyı hani idare ediyor. Hani dinlenebilir kıvama geliyor. Ama o aksi takdirde ı-ı, çekilmez çileyim. Hani birkaç tane kargayı al böyle kafese koy, evde besle, onları dinle her gün <laughs> sabahtan akşama, o derece yani. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Örnekte olduğu gibi mesela rahmetli Cem Karaca, rahmetli Müslüm Gürses örneklerinde olduğu gibi onları taklit edersen böyle şarkı idare ediyor. Değilse mesela kendim olarak söyleyeyim şimdi. Bir tek dileğim var. Gördüğünüz gibi. Yani buradan nasıl bir ders çıkartıyoruz arkadaşlar benimle ilgili? Yani Mustafa bir, bir şarkı söyle bize dediğinde mesela böyle bir talepte bulunursanız benim için yanına şerh düşmeniz lazım. Demeniz lazım ki mesela Müslüm Gürses olarak söyle. İşte İbrahim Tatlı, onu İbrahim Tatlıses gibi söyleyemiyorum bu arada. O kadar yukarı çıkı tize çıkamıyorum. İşte hani Ferdi Tayfur gibi söyle, şunun gibi söyle, bunun gibi söyle diye böyle şerh düşmeniz lazım. Değilse kulaklarınızı tıkayın <laughs> yani. Sevgili dostlar, sizlerden gelen sorularla devam ediyoruz. Videomuza Semih Sayar bir soru sormuş. Çok cesaretlisiniz. Teşekkürler, ver gazı. Türkiye'ye gelirseniz hakkınızda işlem yapılır mı gibi bir çekinceniz <laughs> var mıdır? Malum iktidar eleştiriyi ne yazık ki sevmiyor. Valla Semih'ciğim şöyle söyleyeyim. Semih'ciğim diyebilir miyim? Ee, hakkımda işlem yapılır mı? Yani Silivri'nin duvarına beni ilmek ilmek işlerler. Yani o derece işlem yapılır. Hani hiçbir şeyden emin olmadığım kadar çok net bir şekilde söylüyorum size. Ya bir de şu var. Hani çok cesaretlisiniz. Ya çok göreceli bir şey. Şimdi ben Türkiye'de yaşamadığım için bu birçok sorunun da cevabı olsun. Çünkü nerede yaşıyorsunuz diye de çok fazla soru var. Almanya'da yaşıyorum sevgili dostlar. Bir süreden beri. Yani üç buçuk dört seneden beri, dört sene, dört seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Ha bazıları buradan da vurmaya çalışıyor bizi. Yani Almanya'dan eleştirmek kolay. Ya zaten ben Almanya'dan eleştirmek için geldim kardeşim buraya. Böyle saçma şey mi olur?
Hani erkeksen gel Türkiye'de eleştir. Ya adaletin kırıntısı olsun Türkiye'de. Adalet gibi bir şey gözüküyor Türkiye'de galiba. Yani bu noktaya geleyim vallahi dönerim bak. Yani dönerim ve Türkiye'den eleştiririm. Ama yok öyle bir şey. Yani bir de özgürlük benim için çok kıymetli bir şey arkadaşlar. Yani herkes için kıymetli olan şeyler vardır hayatta. Değerler vardır. Özgürlük benim için hayatta her şeyden kıymetli. Dolayısıyla hani ben zaten o özgürlüğümü kaybetmemek için gelmişim buraya. Buradan eleştireyim. Bir zahmet buradan eleştireyim yani. Hani o kadarını da yapayım. Dolayısıyla hani buradan vurmaya çalışmak yani çok bel altı oluyor. Almanca eğitimi nasıl gidiyor? Hoca sert mi? Hoca bana taktı. Hoca bana feci taktı arkadaşlar. Yani yoksa ben şu an C iki seviyesindeyim ama yani hala A bir sertifikasını almakla. <laughs> Sertifikayla işim yok. Yanlış anlamayın. Yoksa hani geçemeyeceğimden değil de yani sertifika benim ne işime yarayacak ki burada? Hani ben C iki sertifikasını alsam gel A R D'de, Z D F'de televizyon programı yap mı diyecekler bana. Ya da işte radyoda program mı yap diyecekler. E, Gitme Turnam kullanıcı adıyla e, bir soru var. Abi Türkiye'de yaşayan bir ressam olarak sanatımla siyasi sistemi eleştirmek istiyorum. Ne güzel. Hoş geldin aramıza. Bunu ne ölçüde gerçekleştirebilirim? Şahsım İmparatorluğu'nda size ne kadar izin verilirse o kadar eleştirebilirsiniz. Bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sınırları ne olmalı? Evet, o sınırları Şahsım İmparatorluğu'nda şahsım çiziyor. Bu şekilde örnek bir ressam var mı Türkiye'de? Ressam Bob var. Onu vereyim ben size. Yani <laughs> ben tanımıyorum. Yani benim oynadığım bir karakter bu ressam Bob. Onun dışında yani çok yakın olduğum, ilgilendiğim bir alan değil maalesef. Res- resim çizmek, ressamlık. Yani çok sosyal medyaya falan da yansımadı bildiğim kadarıyla. Yani siz ilk olabilirsiniz ama ne kadar devam ettirebilirsiniz? Mesele bu zaten. Sen bilirsin, karışmak istemiyorum. Yarın bugün bak abi senin yüzünden içerideyim ben. Hani çok üzgünüm. Bir şey yorum yapmıyorum yani. Ruslan Alimov ismiyle bir izleyicimiz bir soru sormuş. Diyor ki yakında sizce erken seçim olur mu? Davay davay diyor. <laughs> Valla yakında sizce erken seçim olur mu? Yani normal bir ülkede yaşıyor olsaydık evet çoktan olması gerekirdi. Hani seçim şartlarının e, çoktan oluştuğu bir dönemi yaşıyoruz. Ama sevgili iktidar keyfi ve kahyası ancak buna karar verebilir. Yani çok acı bir şey söylediğimin farkındayım fakat maalesef durum bu. Yani çiğ köfte acı olmuş diye çiğ köfteciyi dövüyor insanlar bu ülkede ya. Ya geç çiğ köfteciyi, acıyı, dayağı falan. Yani milyarlarca dolarlık yolsuzluğun kanıtı, belgesi, ses kaydı, tapeler böyle saçıldı ortalığa ya. Ülke ayağa kalkmadı. Yani o derece normal bir ülkeden bahsediyoruz. Acı ama gerçekler bu.
Joseph ama G S'li Galatasaraylı kullanıcı adıyla bir izleyicimiz sormuş. Dünyaya bir daha gelseniz YouTube'da canlandırdığınız hangi karakter olmak isterdiniz? Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim kardeşim, dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Ya kesin bilgi, yayabilirsin bunu yani her yere. Çünkü ben kaynaklarıma güveniyorum. Çok sağlam kaynaklardan öğrendim bunu. Ha, e, diyelim ki kaynaklarım beni yanılttı. Dünyaya bir daha geldik diyelim ki. Öncelikle o kaynaklara bunun hesabını sorarım. Onların yakasına yapışırım. Onların ya şöyle, dünyaya bir daha gelme geyiği hep yapılır. Ama yani senin soruda bir defa tuhaflık var. E, yani YouTube'da canlandırdığınız hangi karakter olmak istersiniz diyorsun. Yani ya arkadaş, bir defa benim canlandırdığım karakterlerin hepsi birbirinden şerefsiz. Bak Ertuğrul, Almanca Ertuğrul mu olayım ben dünyaya bir daha geldiğimde? He? Omurgasız Tayfun mu olayım? Adil Yalaroğlu mu olayım? Hangisi olayım? Yani <laughs> o yüzden dünyaya bir daha gelmeyiz de hani gelirsek mümkünse benim YouTube'da canlandırdığım karakterlerden biri olmasın yani. Damat ne zaman göreve dönüyor diye bir soru var. Mustafa adaşım sormuş. Valla kayınpederi ne zaman izin verirse döner. Yani onun dışında öyle bir ihtimal yok bence. Ah kayınpeder, artık dönsem, çok özledim ekonomiyi ya. Ya bırak, ver şu ekonomiyi bana teslim et de tekrardan uçurayım. Doları, euroyu, sterlini falan diye belki izin alabilirse. Diğer soru ee, Jasmina Germany kısaltılmış bir şekilde yazmış. Almanca yazmış. Ich finde deine Videos klasse, weiter so. Ya das finde ich auch so. Ne kadar mütevazıyım ama teşekkür ediyorum kardeşim ya. Sağ ol, yani öyle o şekilde görmen beni mutlu eder yani. Evet, ee, Ferhat Genç. İlk sorum, çektiğiniz videolardan dolayı tehdit ya da tehditler aldınız mı? İkinci sorum, videolarınızdan dolayı başınıza bir şey gelmesinden korkuyor musunuz? Ne oluyor ya? Şş, arka... Şimdi sevgili izleyiciler, ben videonun en başında birbirine benzeyen çok fazla soru olduğunu söylemiştim ve onları tek bir cevap altında birleştirmem lazım. Yani aynı soruları, aynı anlamdaki soruları tekrar tekrar sormanın bir anlamı yok, takdir edersiniz ki. O sorulardan bir tanesi de benim mesleğim. Yani işte mesela Mahsun Süper Titiz, <laughs> güzel isimmiş. E, mesleğiniz nedir diye sormuş. Hatta mesleğiniz yazmış sadece. Nedir diye de sormuş. Vakti yok demek ki soru sormaya. Ali Aslan ne işliyorsunuz diye sormuş. Ne, ne işliyorsunuz bizim Ege yöresinde kullanılan bir şeydir. Aslında o mesleğiniz anlamında sorulmaz ama hani ne yapıyorsun anlamında sorulur. Hani ne işliyorsunuz? Sana Dovski yazanlardan nefret Dovski diye böyle çok uzun tuhaf bir isimle soru sorulmuş. YouTube dışında başka bir uğraşınız var mı? İşiniz nedir? Varsa nedir falan gibi. Yani ben bunların hepsine bir cevap vermiş olayım. Arkadaşlar aslına bakarsanız mesleğimin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Daha doğrusu varsa bir böyle bir mesleğim, bunu nasıl tanımlamam lazım onu bilmiyorum. Çünkü bu yaşıma kadar o kadar farklı işler yaptım ki tiyatro oyunculuğundan, yönetmenliğinden, yazarlığından, efendim drama öğretmenliğine, işte radyo programcılığından stand-up gösterisine ya da stand-upçılık, buna tek kişilik gösteri ne derseniz deyin. Ee, onun dışında çok alakasız olacak ama pazarcılıktan inşaatçılığa, e, efendime söyleyeyim hamallıktan tezgahtarlığa, hatta e, müşteri temsilciliğine kadar o kadar farklı işler yaptım ki hani mesleğiniz nedir sorusuna o yüzden hani şudur diyemiyorum ama geldiğimiz son nokta işte ortada. Yani YouTube'da video üretiyorum. Ee, bu benim işim midir, mesleğim midir, buna da cevap veremiyorum. Böyle karma karışık tuhaf bir iş hayatım var ya. Yani kaç yaşındasın ve mesleğin nedir? Zirve Time sormuş. Ya şöyle, meslek konusunu kapattık zaten, ee, söyledik. Yaşım kırk. kırk yaşındayım. iki bin yirmideyiz. iki bin yirmi yılındayız. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. iki bin yirmiden bin dokuz yüz sekseni çıkar. Ne kaldı geriye? kırk yapar. O da benim ya, <laughs> yaşım yapar. kırk yaşındayım arkadaşlar. Bugün, bu arada bugün benim doğum günüm şarkısını falan ben söyledim ya. Hani şey gibi de anlaşılmasın sevgili arkadaşlar. Yani bugün benim doğum günüm değil. Ya rahmetli Müslüm Gürses'in böyle şarkıları dilime dolandı bugün. O yüzden söyleyip duruyorum yani. Yoksa hani bir, bir gönderme falan yapmadım yani. Mustafa Sarıtaş taraflı mı tarafsız mı, hangi taraftan? Mustafa Sarıtaş tarafsız olmaya çalışıyor. Fakat hepimiz, ben de öyleyim, zaman zaman duygularımıza yenik düşüyoruz. Ne tarafta duruyorsun şu anda dersen, tabii ki de ülkenin altını üstüne getiren, ülkeyi adım adım uçuruma, felakete sürükleyen mevcut rejimin, iktidarın, hükümetin tam karşısındayım. Tam karşısındayım. Ee, herhangi bir partiyle ilişkim yok. Yani herhangi bir partinin üyesi değilim. Ya şu motorcular var ya, ağzınızı burnunuzu kıracağım ya. Of. Burayı kesebilirim. E, herhangi bir partinin üyesi değilim. Herhangi bir partiye bugüne kadar üye olmadım. Üye olmayı da düşünmüyorum hiçbir zaman. Hani çünkü bugün iktidarın karşısındayım diye birçok insan beni X partinin adamı, Y partinin adamı, Z partinin adamı olarak böyle anlıyor ya da anlamak istiyor. Bunu anlayabiliyorum. Ama değil arkadaşlar. Yani ben sadece şu an muhalif olmakla mükellefim. Muhalif, bugün muhalif saflarda yer almayan bir insanın kendisine saygısı yoktur. Şayet vicdanı, aklı, mantığı varsa. İktidarın yanında duruyorsa zaten söylenecek bir şey yok ama ya ben karışmıyorum bu işlere falan gibi bir duruşu varsa o da çok iğrenç. Ki bu duruşa sahip dünya kadar insan var. Sevgili arkadaşlar şöyle düşünün. Türkiye'de dünya kadar YouTuber var. Ee, Instagram fenomeni var. Ne influencer mı deniyor onlara, ne deniyor işte, Twitter fenomeni var vesaire vesaire. Ve bunların çok hatırı sayılır cidden. İşte milyonlarca takipçisi olan insanlar var. Ya senin edeceğin iki kelime belki birçok insanı etkileyecek, olumlu manada söylüyorum. Bugün ülkenin gidişatını kısmen de olsa değiştirecek bir etkiye sahip takipçin var. Ama etliye sütlüye karışmadan, elini taşın altına sokmadan oh El ense yapmaya, her şeyi görmezden gelip böyle keyfine bakmaya devam ediyorsun. İşte bu Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu girdabın temel sorumlularından biri de bu arkadaşlar. Melih Suna Tan bir soru sormuş. Kim daha komik, siz mi o mu? O kim? Bak, o kim diyerek akla gelebilecek her türlü soruyu cevaplamış oldum. Hani o kim ya gibi de anlayabilirsiniz bunu. Hani sizden kastınız kimse artık yani. Hani <laughs> tabii ki ben komik, o kim ya gibi de anlaşılabilir. Yani ben sorunuzu anlamadım gibi de anlaşılabilir. O kim? Ben hakikaten anlamadım ya. O kim arkadaşlar? Hani e, tabii ki de çok komik insanlar var. Benim zaten öyle bir iddiam yok. En komik benim gibi hiçbir zaman iddiam olmadı. Çünkü komiklik dediğiniz şey ölçülebilir bir şey değil ki. Hani kim daha uzun ölçersin, kim daha şişman, kim daha zalim mesela, kim daha hırsız. Bunlar hep ölçülebilir şeyler ama kim daha komik, bu çok ölçülebilir bir şey değil. Çünkü herkesin güldüğü şeyler farklı olabiliyor. Ya da ya bazı insanların sadece tipine gülüyorsun ya. <laughs> Adamı görüyorsun, gülüyorsun mesela. Yani kimisinin zekasına çok gülersin. Kimisinin e, hem zekasına hem o zekasını kullanma kabiliyetine, işte taklit yeteneğine vesairesine, tasvir yeteneğine gülersin falan filan. Dolayısıyla o kimden kastınız ne? Hiç bilmiyorum valla. Pony Little kullanıcı adıyla bir izleyicimiz soru sormuş. Bir bölümün çekimleri için ne kadar zaman harcıyorsunuz? Bu iş için haftalık ne kadar ön çalışma yapıyorsunuz? Düzenli kitap okuyor musunuz? Şu zor günlerde bizleri neşelendirdiğiniz için teşekkürler demiş. Çok teşekkür ediyorum ben de neşelendiğiniz için. Hani e, ama şöyle bir şey var. Hani ben de neşeleniyorum zaten video yaparken. Hani siz neşeleniyorsunuz, gülüyorsunuz ama ben hiç gülmüyor, neşelenmiyor olsam zaten yapmam ki bunu. Çok saçma olur. Hani böyle mutsuz, hayattan böyle nefret eden palyaçolar gibi düşünmeyin beni. Hani öyle düşünen varsa zannetmiyorum da. O yüzden hani siz neşeleniyorsunuz ama ben de çok neşeleniyorum video yaparken, ben de izlerken yaptığım videoları. Ee, diğer sorunuz, bu işin haftalık ne kadar ön çalışma yapıyor? Valla ön çalışma ya çok düzenli bir şey yapmıyorum ben ya. Hani keşke böyle, hani sorunuz öyle bir gelmiş ki hani hakikaten sabah yedide uyanıp evet bugün ne yapıyorduk falan dosyalar tutan, klasörler, işte planlamalar yapan bir adam gibi düşünüyorsanız beni yanılıyorsunuz. Öyle bir insan hiç olmadım hayatım boyunca. Keşke olsaydım. Olmayı çok istediğim e, karakterlerden biri aslında bu ama hiç olamadım yani. O yüzden hani gündemi takip edip e, olan biteni görüp e, bazı notlar alıyorum. Yani aklıma bazı fikirler geliyor, ilhamlar geliyor ve ben o aldığım notlar üzerinden videoları yapıyorum. Zaman buldukça, vakit buldukça, hevesim oldukça. Düzenli kitap okuyor musunuz? Hayır. Maalesef bu da benim kendimi eleştirdiğim noktalardan bir tanesi. Maalesef düzenli, yani çok az kitap okuyorum aslında. <laughs> Birileri gibi özet okumuyorum ama yani kitap okursam okuyorum ama e, çok sık böyle düzenli kitap okuyan insanlardan biri değilim maalesef.
Evet, ben teşekkür ederim. Selami Dönmez biraz kendini tanıt, seni yolda görsem vay ümmet hoca derim demiş. Vallahi hiç tavsiye etmem. Çünkü hani orada tezgah açarım. Boş geçmeyelim abiler, bak Allah kabul etsin, ne verirsen elinle o gelir senle diye üzerinde ne var ne yok bak kuruşu kuruşunu alırım. Meteliksiz bırakırım seni. Hiç acımam. <laughs> Yani ona göre. Evet. Hocam harikasın, her zaman takipteyiz. Biraz daha en kahraman Rıdvan'ı yaparsan çok memnun oluruz. En kahraman Rıdvan ne ya? En kahraman Rıdvan. Rıdvan diye bir karakter yok bizde. Kahraman Rıdvan, kahraman bir şey diye de bir şey yok. Otomotiv Tutkunları adıyla muhtemelen kanalının ismi e, bir soru sormuş. Mustafa Sarıtaş kimdir, nerelidir, nerededir, siyasi görüşü, tuttuğu takım. E, bu soruların çoğu cevaplandı zaten ama hani tuttuğu takım boşta kalıyor bu durumda. E, yani fanatik olmamakla beraber e, Beşiktaş taraftarıyım. Beşiktaş! Ulan Beşiktaş! Ölüyorum lan! Lol, lol, lol. Fanatik değilim. Kesinlikle fanatik değilim arkadaşlar. <laughs> Yok, gerçekten değilim ya. Ee, küçükken çok fanatiktim. Hatırlıyorum o günleri. Fanatikmişim demeyeceğim. Fanatiktim. Beşiktaş kaybettiği zaman bayağı böyle üzülür ağlardım yani, sinirlenirdim. Kazandığı zaman böyle hani ağzım böyle kulaklarımda epey öyle bir dolaşırdım falan. Formam vardı işte, her fanatik çocuk gibi Beşiktaş forması. Ama pazarlarda satılan orijinal forma değil. Paramız yoktu, fakirdik biz. Ama şey, çubuklu forma, çubuklu siyah beyaz Beşiktaş forması. Feyyaz hastasıydım. Feyyaz'ı çok severdim. Yani Metin Ali Feyyaz, hepsini çok severim ama Feyyaz bilmiyorum. Feyyaz'ı çok severdim. Önceden işte ilk on biri tek nefeste sayabilirken bugün kadroda hakikaten kim var kim yok hiç bilmiyorum. Sayayım bak. Kaleci <laughs> yok, <laughs> gerçekten bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ya. Sevgili izleyiciler, çok fazla soru var. Ama bir yerde durmamız lazım. Bu arada içimde kalmasın ya. Herkes yapıyor, ben de yapayım bir kere. Ee, sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açın. Zil mil işareti var orada. Onu açın. Like yapın, ne bileyim. Eşe dosta tavsiye edin. Zorla abone oldurtturun mesela. Yani al, al arkadaşın elinden telefonu bir saniye veya abone ol o arada çaktırmadan. Mesela bunu, bunu şu an mesela bu videoyu kaç kişi izliyor? Diyelim ki işte yirmi bin, otuz bin kişi, elli bin, yüz bin. Evet, bir sürü kişi izliyor. Herkes gidip arkadaşın telefonundan çaktırmadan gizlice böyle gidip benim kanala abone olsa tamam, bir küfür yersin. Ta- <laughs> tamam, arkadaşın etkilenir bundan. Muhtemelen bir daha seninle konuşmak istemez ama değmez mi benim kanal için ya? <laughs> Ne kadar bencilim, kendimden nefret ettim ya. Sevgili dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.